Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Bitcoin aslında tam şurada bir 47 binde destek noktası var. Orayı kıramadı arkadaşlar. Yani altına giriyor çıkıyor ama altında mum yapamıyor, mum kapatamıyor. Altında mum kapatmadığı sürece yani buralarda gezmeye devam etmesi, bu şekilde devam etmesi, böyle gidip gelmesi vesaire, bu iyi bir şeydir. Altcoin'lere oldukça yararı vardır. Yani bu şekilde giderse herhangi bir sorun yok. Şimdi mesela gece saat işte bakalım sabah 6 gibi 51 bine dayanmış. Burada kapatma yapmaya çalışmış, kapatma yapamamış. Bu aslında şu an Bitcoin için gayet güzel bir durum. Yani burada yakaladığı yükselişin düzeltmesini yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Düzeltmesini yapıyor şu an. Yani korkulacak, endişe edilecek hiçbir şey yok. Yani bu arada bu şekilde gidip gelmeler olabilir. Gayet normal, hiçbir sıkıntısı yok. Yeni gelen arkadaşlar yani genelde şuradan alıyor zaten. Çünkü neden? Buraya geldiğinde, bu civarlara geldiğinde sürekli sosyal medyada şöyle Bitcoin böyle oldu, Bitcoin böyle oldu vesaire falan filan derken yani bir telaş içerisinde Bitcoin'e girdiler. Onlar tabii buradan aldıkları için şu an buraya geldiği zaman diyorlar ki battık bittik arkadaşlar. Bu iş böyledir. Böyle tepeden alırsanız aşağıda sizi böyle silkelerler. Silkeleme bence daha da devam edebilir. Daha da devam edebilir. Yani 42 bine kadar bir geri çekilme gelebilir arkadaşlar. Bakın buralara kadar geri çekilme olursa şaşırmayın. Eski zirve noktamız burasıydı. Burada artık direnç olmaktan çıktı. Destek noktası haline geldi 42 bin noktası. Yani buralara kadar olan geri çekilmede hiçbir sorun yok. Olabilir. Geri çekilebilir arkadaşlar. Ama şu an güncel durum biraz burada bu şekilde bu seyreder. Buradaki direnç noktasını yani ortalama yani 52 bin 53 binin üstüne attığı zaman, buraların üstüne attığı zaman hacimli bir şekilde yükselişimiz devam ediyor diyebiliriz. Ya arkadaşlar mesela dünkü videomda da söyledim zaten. Bakın Bitcoin direkt böyle yükselmez. Biraz böyle gelir, böyle gelir, böyle gelir, böyle gelir. Yani bu böyle böyle yükselen bir şey. Yeri geldi mi %30'luk düşüş olur. Yeri geldi mi işte %20'lik, şu an %20'lik bir düşüş yaptı. %20'lik bir düzeltme yaptı. Daha fazlasını da yapabilir mi? Yapabilir. Ama şu an gözüken durumda herhangi bir sıkıntı olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bir problem yok. Korkulacak, endişe edilecek bir şey yok. Sizler de rahat olun. Evet, bir de göreceli güç endeksine bakalım. Göreceli güç endeksi bize ne diyor? Arkadaşlar bakın şuradan gelen yaklaşık işte 42 binden ne 42 bini yani buralardan gelen, yani bakalım nerelerden, 32 binden gelen RSI'de bir aslında destek noktamız vardı. Bu son yaşadığımız düşüşle birlikte bu destek noktası da kırıldı ve gördüğünüz üzere bakın direnç noktası haline geldi. Burayı kırmaya çalışıyor. Yani bu nedir? Göreceli güç endeksinde alım ve satımı gösteriyor. Buraya geldiği zaman çok fazla alım var. Buraya geldiği zaman çok satım var. Şu an bu yani ortalama 50'ye denk geliyor. Burayı test ediyor. Geçenlerde bir test etti 2 gün önce. Şu an hal bir daha test etmiş sabaha karşı. Kıramamış. Burayı kırdığı sürece, kırdığı zaman şunu diyebiliriz arkadaşlar. Evet, artık yukarı tekrardan gidiyoruz diyebiliriz. Ama şu an için dediğim gibi biraz böyle Burada hareket etmesi, yani şu seviyede gitmesi gayet normal arkadaşlar. Buralarda bu şekilde dolaşması gayet normal. Bu altcoin'ler için de biraz iyi olacaktır. Dominans grafiğinde rahatlayacaktır. Altcoin'lere para girişi olacaktır. Yani yatay olarak hareket etmesi. Biliyorsunuz ki Bitcoin dikey veya alta veya üstte dikey bir hareketi direkt Bitcoin'leri eziyor. Altcoin'leri eziyor arkadaşlar. O yüzden şu an piyasa gayet güzel. Altcoin'ler için çok güzel fırsatlar var. Ya Bitcoin'de dediğim gibi 42, şu an 47 bin ve bu 52 bin 53 bin arasında gidip gelmeler olabilir. Bu 52 bin ile 47 bin arasında siz de al sat yaparak değerlendirme yapabilirsiniz. Altcoin'lerin de şu an için herhangi bir tehlike yok. Tekrardan yükselişe geçeceklerdir. Grafik bu şekilde giderse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.